Söyle, derdin ne Emre Aksoy?
Yeliz'le bir olup çevirdiğiniz tezgahı biliyorum. Yediğiniz bütün pisliklerden haberim var. Bak yüzüne karşı söylüyorum senin. Senin sonun benim elimden olacak.
Ee, ne duruyorsun? Karşındayım işte.
Şimdi değil. O kadar kolay olmayacak. Ama merak etme, onun da zamanı gelecek.
Bitti mi? Bu kadar mı? Sen de anca esip gülüyorsun be Emre Aksoy. Bir yağdığını göremedik. Neyse, senden daha eğlenceli randevularım var.
Zavallı bir pisliğin tekisin. Hadi bakalım. Şimdi kendi ayaklarına götür beni Hicran'a.
Kusura bakmayın. Yani siz arayınca ben hemen çıktım ama arkadaşım biraz rahatsız, o yüzden geciktim.
Daha özenli davranmanızı bekliyorum Leyla Hanım. Her konuda. Birlikte sadece bu şekilde çalışabiliriz.
Çok haklısın. Cihan gelsen hadi.
Leyla benim ufak bir işim var. Ben onu halledip geleyim.
Cihan.
Geleceğim.
Leyla Hanım, gelmiyor musunuz? Yoksa hala vakit kaybetmeye devam mı edeceğiz?
Geliyorum tabii.
Senin derdin benimle. Leyla'dan uzak dur.
Araba aşağıda. Düş önüme. Gençliğini yakma.
Nedir durum doktor? Yaşayacak mı? Ne demek bu?
Önce bir Hicran'ı bulayım. Sonra hepinizi yakacağım. Bundan sonra kimseye acımam.
Koray ne dedi?
Yaşayıp yaşamayacağını sordu.
Peki sonuç?
Yani şu an stabil. Ama pek iyiye gitmiyor. Gitgide de daha tehlikeli bir durum alabilir hali.
Gerekli müdahale yapılmazsa ölecek yani. Kendi haline bırakılırsa mesela.
Yani
Size asla reddedemeyeceğiniz bir teklif sunsam. Hicran'ın ölümüne karşılık hayal bile edemeyeceğin kadar lüks bir yaşam.
Hoş geldiniz Aliye Hanım. Bir isteğiniz var mı efendim?
Bir şey istesem söylerim. Laf kalabalığına lüzum yok. Ah, ah, ah başım. Ay Yeliz, tamamen yitirdin aklını. Seninle birlikte hapislerde çürümeye hiç niyetim yok benim. Adnan tek şansımdı. O da Nurten'in adını duyunca gönül adamına dönüşüverdi birden. Anıları depreşti herhalde. Ya yeniden yakınlaşırlarsa? Nurten önümde büyük tehlike. Adnan'ın gücünden faydalanmak istiyorsam Nurten'i bertaraf etmeliyim.
Şimdiden sonbahar kış kreasyonu hazırlanmak doğru olur diye düşünüyorum. Önümüzde zaman var. Eğer bu zamanı iyi değerlendirirsek ses getiren bir giriş yapabiliriz.
Haklısınız Nurten Hanım.
Ee, o yüzden sizden özel bir kreasyon hazırlamanızı istiyoruz. Böylece etkileyici bir defileyle tüm dikkatleri üzerimizde toplayabiliriz. Ne dersiniz Leyla Hanım?
Nurten Hanım, sizinle ilgileneceğim ama iki dakika müsaade istiyorum sizden. Hemen geleceğim. Nereye gittin Cihan ya?
Oo, kimler gelmiş? Kürkçü dükkanına mı dönmeye karar verdiniz Cihan Efendi?
Ne istiyorsun benden?
Diyetini iki defa ihanet ettin bana. Dediklerimi yapmadın, işini görmedin. Bu da yetmiyormuş gibi geldin bir de bana kendi mekanımda posta koymaya kalktın. Şimdi hesap zamanı. Yaptıklarının hesabını ödeyeceksin.
Hesaplaşma zamanı geldi.